Evet hocam, erteleme maçında Yatağan Spor'la karşılaştınız ve karşılaşma farklı bir şekilde sona erdi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, pazar günü oynanması gereken maçtı. Güvenlik güçlerinin gelememesi nedeniyle bugüne ertelendi Tertip Komitesi tarafından. Dolayısıyla iyi maç oldu bizim açımızdan. Hafta sonunda Yeşilçınar maçı var. Çok önemli. Yatağan da çok önemli rakiplerimizden bir tanesiydi. İlk yarının 15-20 dakikası hariç ağırlığımızı koyduk ikinci yarıda. Özellikle ilk yarının 20-25. Dakikasından sonra ilk yarı 3-2 önde girdik. Bizim için büyük avantaj sağladı bize de moral olarak da. Sonrasında da oyuncular devre arasında konuştuğumuz şekilde de motivasyonlarını bozmadılar ve üzerine koyarak farklı bir skor elde ettiler. İyi maç oldu, keyifli maç oldu. Ufak tefek saha içinde olaylar oldu ama bunlar futbolun içinde var. Mühim olan maç sonunda herkes dostça ayrıldı. Ben Yatağanspor'da kalan maçlarında başarılar diliyorum.
Hocam iki sefer yenik duruma düştünüz.
Evet. 2-1'den evet 1-0, 1-1, 2-1.
1-0. Evet.
Sonrasında tekrardan oyuna dahil olup 4-2 ve sonrasında skor arttı. Dolayısıyla Yatağan da iyi takım. Zaten biz oradaki ilk maçta da zorlanmıştık. 90+3'te atmıştık golü. Burada da iyi mücadele örneği gösterdiler. Ama biz iyi takımız, kaliteli takımız. Oyuncularıma hep söylüyorum. Sonuna kadar kovalayıp şampiyon olacağız diye. İnşallah bu anlamda Babadağ halkına, başkanımıza, yönetim kurulumuza, Babadağ halkına ve tüm camiayı mahcup etmeyeceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Bu haftaki Yeşilçınar maçı olarak neler söylemek istersiniz hocam?
Evet, pazar günü saat 15'te burada maç liderle oynuyoruz. Biz de ikinci sıradayız. Maçın önemini biliyoruz. İyi bir rakip, önemli bir rakip. Tek mağlubiyetimiz var. O da ilk maçta ligin ilk yarısında Yeşilçınar'ı. Dolayısıyla ikinci yarıda ki maçta, buradaki maçta galip gelmek istiyoruz. Bunun için de elimizden geleni yapacağız. Bu şekilde.
Peki, başarılı hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim.